Evet arkadaşlar, iş güç enerji konusundan devam ediyoruz. Bir sonraki alt başlığımız enerji dönüşümü. Bir sistem iş yapması için enerjiye ihtiyaç duyar ki zaten enerji için iş yapabilme kabiliyeti tanımını arkadaşlar yapmıştık. Bir sistemin sahip olduğu farklı enerji türleri vardır. Bunlar yer çekimsel potansiyel enerji, kinetik enerji, ısı enerjisi, ışık enerjisi, ses enerjisi, dalga enerjisi, kimyasal enerji gibi arkadaşlar enerji çeşitleri olabilir. Evrende enerji yoktan var edilip vardan arkadaşlar yok edilemez. Yoktan var, vardan arkadaşlar yok edilemez. Sadece şekil arkadaşlar değiştirir. Yani bir enerji türünden diğer arkadaşlar enerji türüne dönüşür. Örneğin güneş panelleri yardımıyla arkadaşlar ışık enerjisi elektrik enerjisine dönüşür. Ya da rüzgar gülleri yardımı ile rüzgar enerjisini hareket enerjisine, hareket enerjisini ise arkadaşlar elektrik enerjisine dönüştürebilmekteyiz. Ya da nükleer santrallerde radyoaktif maddeler kullanarak elektrik enerjisi elde edilebilmektedir. Pillerde depolanan kimyasal enerji ışık enerjisine ya da telefonlarda arkadaşlar kullanılmaktadır. Fosil yakıtların yakılması ile elde edilen enerji, elektrik enerjisi, ışık enerjisi ya da arkadaşlar ısı enerjisine dönüşebilmektedir. Görüldüğü üzere türler, farklı türlerden enerjiler hedeflenen enerji türlerine arkadaşlar dönüşebilmektedir. Bunu ne olarak adlandırmıştık? Bunu arkadaşlar enerji dönüşümü olarak adlandırıyoruz. O zaman enerji dönüşümü arkadaşlar şu şekilde tanımını yapabiliriz. Farklı türdeki enerjilerin hedeflenen enerji türlerine dönüşebilmesine arkadaşlar enerji dönüşümü adını verebiliriz.
Enerjinin korunumu. Sisteme dışarıdan etki eden bir kuvvet yoksa sistemin enerjisi korunur. Sürtünme kuvveti mekanik enerjinin ısı şeklinde kaybına neden olur. Sürtünmeli ortamlarda toplam enerji korunur fakat mekanik enerji arkadaşlar korunmaz. Mekanik enerji kaybı arkadaşlar kime dönüşecektir? Isıya arkadaşlar dönüşecektir. Sürtünmesiz ortamda sistemi dışarıdan etki eden kuvvet yoksa mekanik enerji korunur. Mekanik enerji arkadaşlar kinetik enerji artı potansiyel enerji olarak ifade etmiştik burada. Sisteme dışarıdan herhangi bir kuvvet etkisi ve sürtünme yoksa kinetik enerji artıyorsa potansiyel azalır. Potansiyel artıyorsa kinetik arkadaşlar azalır. Bunun gerekçesi arkadaşlar tekrar söylüyorum. Sisteme dışarıdan herhangi bir kuvvet etkisi yok ve ortamda sürtünme kuvveti yoksa arkadaşlar ne korunacaktır? Mekanik enerji arkadaşlar korunacaktır. Örnek. Sürtünmesiz ortamda K noktasından serbest bırakılan bir cisim M noktasına ulaşana kadar K L ve L M arasında kinetik, potansiyel ve mekanik enerjisi nasıl değişir diye soruyor. Peki şöyle yazalım. K, L ve arkadaşlar L M olarak yazalım. Mekanik enerji, kinetik enerji ve arkadaşlar potansiyel enerji olarak. Birincisi, sistemden sisteme dışarıdan herhangi bir kuvvet etkisi olmadığından ve ortam sürtünmesiz olduğundan dolayı mekanik enerji arkadaşlar her iki bölmede de değişmez. iki. Kinetik enerjiye geldiğim zaman arkadaşlar K L arasında cisim yüksekliği azalmaktadır. Yüksekliği azaldığı için arkadaşlar potansiyel enerjisi azalacaktır. Ki potansiyeli azalıyorsa kinetiği artar.
L M kısmına geldiğimde ise yatay zeminden yukarıya doğru çıktığından dolayı potansiyel enerjisi artar. Kinetik enerjisi arkadaşlar dolayısıyla ne yapacaktır? Azalacaktır. Mekanik enerjim değişmez çünkü sistemi dışarıdan herhangi bir kuvvet etkisi yok. Bir. İkincisi ortamda arkadaşlar sürtünme yoktur. Ve kinetik enerjinin arttığı yerde potansiyel enerji azalır. Potansiyelin az arttığı yerde arkadaşlar kinetik enerjinin azalması gerekmektedir. Örnek: sürtünmenin önemsiz olduğu ortamda serbest bırakılan cisim K, L, M noktalarındaki enerji türlerini yazınız. Arkadaşlar başlıyorum yazmaya. K noktasından serbest bırakıldığı için cisim arkadaşlar ilk hızı sıfırdır. Dolayısıyla K noktasında arkadaşlar kinetik enerjisi sıfırdır. Fakat yerden belli bir miktar yukarıda olduğu için cismin burada sahip olduğu potansiyel enerji vardır. Ve bu potansiyel enerjinin karşılığı M G bir M çarpı G çarpı H bir olarak ifade edilebilir. Aynı zamanda cismin buradaki mekanik enerjisi arkadaşlar kinetik enerji sıfır olduğu için potansiyel enerji arkadaşlar eşit gelir. Peki devam ediyorum. L noktasına geldim. L noktasında cismin yükseği, yüksekliği arkadaşlar bulunmamaktadır. Dolayısıyla potansiyel enerji değeri arkadaşlar sıfırdır. Kinetik enerji değeri ise arkadaşlar cismin maksimum olacaktır. Ve bu maksimum kinetik enerji arkadaşlar mekanik enerji korunumundan M çarpı G çarpı H bir arkadaşlar olur. M noktasına geldiğimde ise M noktasına geldiğimde ise cisim arkadaşlar H bir kadar yüksekliğe çıkamadığından dolayı burada aynı cismin potansiyel enerjisi olduğu gibi aynı zamanda arkadaşlar bir de kinetik enerji arkadaşlar sahiptir. H bir yüksekliğinden daha küçük yükseklikte arkadaşlar cismin hem potansiyeli hem arkadaşlar kinetik enerjisi vardır. K noktasından fırlatılan cisim K L ve L M sürtünmeli yollarında mekanik enerjisi nasıl değişir diye soruyor arkadaşlar. Ortam sürtünmeli ise mekanik enerji azalır ve bu kayıp Isı enerjisine dönüşür. Dolayısıyla K L ve L M bölme yolları arkadaşlar sürtünmeli olduğu için burada her iki kısımda da mekanik enerji azalacaktır. Fakat her ne kadar mekanik enerji azalsa da arkadaşlar toplam enerji korunması gerekir. Çünkü evrende enerji vardan yok, yoktan arkadaşlar var edilemezdi. Dolayısıyla kinetik enerji artı potansiyel enerji artı arkadaşlar E ısı olarak arkadaşlar toplam enerjiyi burada yazabilirim. E ısı arkadaşlar ısıya giden enerji anlamında kullanılabilir. Sürtünmesiz ortamda cisimler serbest bırakıldığında L cisminin zemine ulaşana kadar K ve L'nin mekanik enerjileri nasıl değişir diye soruyor. Mekanik enerji eşittir kinetik enerji artı potansiyel enerji olarak ifade etmiştik. Dolayısıyla L'den başlıyorum. L cismini serbest bıraktığım zaman arkadaşlar sistem harekete başlayacaktır. Ve L cismi zemine ulaşana kadar arkadaşlar potansiyel enerji değeri azalacaktır. Dolayısıyla hareket etmeye başladığı için arkadaşlar kinetik enerji değeri artacaktır. K için bakıyorum. K cisminin belli bir yerden yüksekliği var arkadaşlar ve hareket boyunca değişmediği için potansiyel enerji değeri değişmez. Fakat hareket etmeye başladığı için arkadaşlar artık bir neyi vardır? Kinetik enerjisi vardır arkadaşlar, bu artacaktır. K'ya bakarsam K başlangıçta potansiyeli vardı fakat kinetiği yoktu. Dolayısıyla mekanik enerjisi arttı. Ve evrende arkadaşlar toplam enerji korunacağından dolayı K'nın mekanik enerjisi artarken L'nin arkadaşlar mekanik enerjisi azalır. Biraz su içtikten sonra arkadaşlar devam ediyoruz.
K noktasından serbest bırakılan bir cisim M noktasına çıkıp geri dönüşte L noktasında duruyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur ve H bir yüksekliği H iki yüksekliğinden büyüktür olarak arkadaşlar ilave etmiş. Peki bakalım. K'dan L'ye gelene kadar kinetik enerjisi artar. Arkadaşlar K noktasında serbest bırakıldığı için burada ilk hızı sıfırdır. Dolayısıyla L'ye geldiği zaman bir gelmesi için bir hız değerine sahip olması gerekir. Dolayısıyla başlangıçta kinetik enerji sıfırdı. Artık bir kinetik enerjisi var. Hızından dolayı. Ve bu arkadaşlar bana neyi ifade edecektir? Kinetik enerjinin arttığını ifade edecektir. Peki. Mekanik enerjisi değişmez diyor sistemin. Bakalım. Başlangıçta neyim vardı? Evet, kabul ediyorum, ilk hızım yoktu fakat belli bir yükseklikten kaynaklanan potansiyel enerjim vardı. En son. L noktasında arkadaşlar durdum. Artık ne hızım var ne de arkadaşlar yerden yüksekliğim var. Dolayısıyla mekanik enerji arkadaşlar kime aktarmış olmam gerekir? Sürtünmeden kaynaklanan ısı enerjisini arkadaşlar aktardım ve mekanik enerjim bitti arkadaşlar. İkinci öncülüm yanlış. üç. M noktasındaki mekanik enerji K noktasındaki mekanik enerjisinden azdır. Evet, bakalım. M noktasındaki meka-, M noktasındaki mekanik enerji arkadaşlar bana M G H iki. K noktasındaki mekanik enerji ise M G H bir'dir. Ve H iki yüksekliği H bir yüksekliğinden daha az olduğu için ifadesi arkadaşlar doğrudur. Cevabımız bir ve üçtür arkadaşlar. Evet, bakalım. Bir sonraki alt başlığımızla devam ediyoruz. Besinlerden kazandığımız enerji. Günlük aktivitelerimizi yapmamız için enerjiye ihtiyaç duyarız. İhtiyaç duyulan enerji yediğimiz yiyecek ve içtiğimiz sıvılardan elde edilir. Vücudumuz tarafından harcadığımız enerjiyi karşılamak için karbonhidrat, yağ, protein içeren besinler tüketiriz arkadaşlar. Aldığımız enerjiyi gün içerisinde yaptığımız aktivitelerde harcarız. Harcadığımız enerji aldığımız enerjiden fazla ise kilo verir. Harcadığımız enerji aldığımız enerjiden az ise arkadaşlar kilo alırız. Ve vücudumuz dengesi sağlayabilmek için sağlıklı ve dengeli arkadaşlar beslenmemiz gerekir. Sağlıklı besinler için lif değeri yüksek, kalori değeri arkadaşlar düşük olan yulaf, bezelye, mercimek, üzüm, havuç gibi arkadaşlar gıdalar tüketilmelidir.
İnsan vücudunda enerji ihtiyacı yaş, cinsiyet, vücut ağırlığı, ortam sıcaklığı, sağlık durumu, fiziksel aktivite durumu, çalışma şekli ve süresine göre arkadaşlar değişiklik gösterir. Örnek. Yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Lif değeri yüksek besinler tüketmeliyiz. Doğru. Günlük hayatımızda fazla miktarda enerji içeren besinler tüketmemeliyiz. Doğru. Enerji ihtiyacımızı protein, karbonhidrat, yağ içeren besinlerle karşılamalıyız. Doğru. Cevabımız arkadaşlar bir, iki ve arkadaşlar üç olarak geldi. Devam ediyorum. Canlıların enerji harcayabilmeleri için fiziksel anlamda iş yapması gerekli değildir arkadaşlar ifadesi doğrudur. Oturduğumuz yerde arkadaşlar fiziksel anlamda iş yapmayız. Fakat hava, nefes alabilmemiz için arkadaşlar ne çalışır? Akciğerlerimiz çalışır. Kalbimiz arkadaşlar çalışır. Ya da oturduğumuz yerde arkadaşlar düşündüğümüz zaman beyindeki sinyallerin arkadaşlar birbirine iletilmesi için de enerjiye arkadaşlar ihtiyaç vardır. Yani fiziksel anlamda iş yapılması yapılmasa da vücut arkadaşlar ne yapar? Enerji arkadaşlar tüketir. Uyku halinde enerji harcanmaz ifadesi yanlıştır. Az da olsa arkadaşlar uyku halinde enerji tüketilir. Harcadığımız enerji aldığımız enerjiden fazla ise zayıflarız ifadesi doğrudur arkadaşlar. Cevabımız bir ve üçtür. Arkadaşlar lütfen konu tekrarı yapmayı ihmal etmeyin ve soru çözün. Ve bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Evde kalmayı arkadaşlar ihmal etmeyin. Evde kal.